Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde yardımsever bir tavuk varmış. Bu yardımsever tavuk, yaşadığı kocaman çiftlikte, yalnızca kümeste beraber yaşadığı diğer tavuklara değil, çiftlikteki tüm hayvanlara yardım eder, karşılıksız bir şekilde iyilik yaptığı için tüm hayvanlar tarafından çok sevilirmiş. Günlerden bir gün, bu yardımsever tavuk, kümesteki evinin içerisini sıcak tutmak için samana ihtiyaç duymuş ve bunun için de çiftlikteki ineğin yanına giderek ondan yardım istemeye karar vermiş. İnek saman yediği için ona çok az bir miktar saman verebileceğini düşünmüş. Bu sayede de evini samanlarla sıcak tutabilecekmiş. Yardımsever tavuk, daha önce birçok kez yardım ettiği ineğin yanına giderek, "İnek kardeş, yardımına ihtiyacım var. Evim geceleri çok soğuk oluyor ve bu yüzden eğer evimin zeminini samanla doldurursam sıcak tutabilirim. Bana yemeğinden çok az saman ayırıp verebilir misin?" demiş. Bunu duyan inek, daha önce kendisine birçok kez yardım eden tavuğa bir saniye bile düşünmeden "Sana yemeğimi veremem" deyince yardımsever tavuk çok üzülmüş. Daha sonra koyunun uzun yünlerinden kendisine biraz verirse evini sıcak tutabileceğini düşünerek koyunun yanına gitmiş. "Koyun kardeş, evim çok soğuk ve geceleri üşüyorum. Evimi sıcak tutabilmek için senin yününden biraz alabilir miyim?" demiş. Koyun da daha önce kendisine çok kez hiç düşünmeden yardım eden tavuğa yünlerini ona veremeyeceğini söyleyince tavuk yine çok üzülmüş ve oradan ayrılıp çaresizce kümesin yolunu tutmuş. Tam kümese doğru gelmişken karşısında çiftliğin ihtiyar kaplumbağasını görmüş. Tavuğun çok üzgün olduğunu anlayan bilge kaplumbağa, hemen ona neden üzgün olduğunu sormuş. Yardımsever tavuk ise, onun herkese yardım etmesine rağmen kimsenin ona ufacık bir şey için bile yardım etmediğini söyleyince kaplumbağa, "Üzülme tavuk kardeş. Sen doğru olanı yapıyorsun. Yardıma ihtiyacı olan dostlarına yardım etmek çok güzel ve çok erdemli bir davranıştır. Ancak senin yardıma ihtiyaç duyduğunda sana yardım etmeyen kişiler, bencil ve dostluğu, yardımseverliği bilmeyen hayvanlardır.
Demiş. Bunun üzerine kaplumbağa, evinin olduğu yerde ağaçtan dökülen pek çok yaprağın olduğunu, kendisini bu yaprakların hepsini yiyemeyeceği için ihtiyacı olan tüm yaprakları toplayarak evinin içerisine koyabileceğini söylemiş. Bunu duyan yardımsever tavuk çok mutlu olmuş ve kendi gibi yardımsever bir dosta sahip olmanın ne kadar güzel olduğunu anlamış.